Bir kadın senden uzaklaşmaya başladığında sahip olduğun en güçlü silahın ne olduğunu biliyor musun? Sessizlik, yokluk, yalvarmayı bıraktığında yarattığın boşluk. Bütün hayatın boyunca sana yanlış öğretildiğini biliyorum. Onun için savaşman, ne kadar önemsediğini göstermen, sonuna kadar peşinden gitmen gerektiği söylendi. Yalan. Gönderdiğin her çaresiz mesaj, yaptığın her cevapsız arama, ilgi için yalvardığın her sefer, kendi duygusal mezarını kazıyorsun. Ve o, senin çaresizliğinin kokusunu kilometrelerce öteden alıyor. Sana kimsenin söylemeye cesaret edemediği bir gerçeği anlatacağım. Bir kadın uzaklaştığında ve sen kesinlikle hiçbir şey yapmadığında, engellemeden, yalvarmadan, peşinden koşmadan, var olan en güçlü psikolojik tetikleyiciyi harekete geçirirsin, ilgi boşluğunu. Bu, bir odadan oksijeni çekmek gibidir. Aniden bir şeylerin değiştiğini hisseder. Bir şeyler eksiktir ve o eksik olan şey sensin. Bunun arkasındaki gerçek mekanik acımasız ve basittir. Peşinden koştuğunda av olursun. Yalvardığında paspas olursun. Öfkeyle engellediğinde huysuz bir çocuk olursun. Ama sen sadece ortadan kaybolduğunda, enerjini drama yapmadan, açıklama yapmadan, yüzleşmeden geri çektiğinde, onun çözmesi gereken gizem olursun. Onun doldurma ihtiyacı hissettiği boşluk olursun. İşte her yerdeki erkekleri mahveden sorunun formülü. Onun uzaklaşmasına ne kadar çok tepki verirsen, o kadar çok gücü onun ellerine teslim edersin. Ne kadar az tepki verirsen, o kadar çok kendi değerini sorgular. Sana onların bilinçli veya bilinçsiz olarak kullandıkları kalıpları ve çoğu erkeğin nasıl ördek yavruları gibi tuzağa düştüğünü sıralayayım. Birincisi, stratejik geri çekilme. Bu, dram yapmadan bilinçli olarak ilgini çektiğin zamandır. Meryem, Can'ın mesajlarına hızlı yanıt vermeyi bıraktı. Can ne yaptı? Sohbet başlatmayı kesti, spor salonuna gitti, iş projesine odaklandı. Üç gün sonra Meryem onu arayarak her şeyin yolunda olup olmadığını sordu. Onu acilen görmek istediğini söyledi. İkincisi, sarsılmaz kişisel odaklanma. Bu, onu takip etmek için harcayacağın tüm enerjiyi kendi hedeflerine yöneltmektir. Emre, Zeynep ile uygulamada tanıştı. Zeynep kayboluyor, geri geliyor, tekrar kayboluyordu. Emre, Zeynep'in hikayelerini görüp görmediğini kontrol etmek yerine kurmakta olduğu girişime tüm benliğiyle daldı. İlgi odağı olmaya alışkın olan Zeynep, uzun sesli mesajlar göndermeye, buluşmalar önermeye, onun projeleri hakkında sorular sormaya başladı. Üçüncüsü, algılanabilir kıtlık. Zamanın sonsuz değildir. İlgin ucuz değildir. Elif, üniversite profesörü Arda ile buluşmayı üçüncü kez son dakikada iptal etti. Arda sadece şöyle yanıtladı. Anladım, müsaitliğinden emin olduğunda bana haber ver, başka taahhütlerim var. Ertesi gün Elif, elinde bir şişe şarapla Arda'nın kapısındaydı ve özür diliyordu. Dördüncüsü, sessiz değer çıpası. Kendi değerini sözlerinle değil, eylemlerinle pekiştirirsin. Meşgul olduğunu söylemene gerek yok, meşgul ol.
Seçeneklerin olduğunu söylemene gerek yok, seçeneklerin olsun. Sınırların olduğunu söylemene gerek yok, sadece saygısızlığı kabul etme. Beşincisi, ayarlı ödül. O geri döndüğünde ve gerçek ilgi gösterdiğinde sen de aynı şekilde karşılık verirsin. Ne daha fazla, ne daha az. Eğer o bir mesaj gönderdiyse sen bir tane yanıtlarsın. Eğer bir buluşma önerdiyse, senin programına uyuyorsa kabul edersin. Çaresizlik yok, aşırılık yok. Altıncısı, duygusal tarafsızlık. Seni test etmek için bir yorum yapar. Sen sakince yanıtlar ve konuyu değiştirirsin. Seni suçlu hissettirmeye çalışır, sen soğukkanlılığını korursun. Kıskançlık uyandırmaya çalışır, sen görmemiş gibi davranırsın. Bu onları tamamen şaşkına çevirir. Yedincisi, çerçeveyi koru. Çerçeve, oyunun kurallarını kimin belirlediğidir. Onun davranışına tepki verdiğinde çerçeveyi o kontrol eder. O ne yaparsa yapsın duruşunu koruduğunda kontrol sende olur. Şimdi sana kesinlikle hiçbir şey yapmayarak ilişkisini kurtaran otuz iki yaşındaki mimarı anlatayım. Meryem, onun kız arkadaşı, boşluğa ihtiyacım var muhabbetine başladı. Mesajlara geç yanıt veriyor. Akşam yemeklerini iptal ediyordu. Arkadaşımız ne yaptı? Tasarladığı yeni ticari bina projesine odaklandı. Her gün sabah altıda spor salonu, müşteri toplantıları. Cuma akşamı arkadaşlarıyla poker. Meryem drama, tartışmalar, yalvarmalar bekliyordu. Sessizlik aldı. Beş gün sonra sabah ikide ağlayarak aradı. Onu özlediğini, konuşmak istediğini, aptallık ettiğini söylüyordu. Tinder'da bir kadınla tanışan otuz sekiz yaşındaki yeni ayrılmış girişimci. Zeynep sihir gibi ortaya çıkıp kayboluyordu. Bir hafta boyunca çok şefkatli, diğer hafta ortadan kayboluyordu. Adam herhangi bir teması başlatmayı bırakmaya karar verdi. Enerjisinin yüzde yüzünü kurmakta olduğu teknoloji girişimine adadı. Erkek onayına bağımlı olan Zeynep boşluğu hissetti. Onun gününü soran mesajlar göndermeye, buluşmalar önermeye, fotoğraflar göndermeye başladı. Talep üzerine artık müsait olmadığını fark ettiğinde onun değeri Zeynep'in zihninde katlandı. Peki ya yirmi dokuz yaşındaki üniversite profesörü? Elif sınırları test etmeyi severdi. Şikayet edip etmeyeceğini görmek için buluşmaları iptal ederdi. Endişelenip endişelenmeyeceğini görmek için geç yanıtlardı. Sinemayı on beş dakika önce iptal ettiği güne kadar. O da iki cümleyle yanıt verdi. Sorun değil. Müsaitliğini bildiğinde bana haber ver. Ertesi gün Elif telafi etmek için bir şans dileniyordu. Evine akşam yemeği getirdi, bütün gece özür diledi. Çoğu erkeğin neden feci şekilde başarısız olduğunu bilmek ister misin? Sana şu anda muhtemelen yaptığın hataların listesini vereyim.
Peşinden koşmak ve yalvarmak. O yanıt vermedikten sonra gönderdiğin her ek mesaj, çekimin tabutuna çakılan bir çividir. Çaresiz, muhtaç, seçeneksiz görünüyorsun. Anında saygısını kaybeder. Öfkeyle engellemek. Küplere binip onu her yerden engellersin. Tebrikler, az önce duygusal olarak dengesiz olduğunu ve reddedilmeyle başa çıkamadığını gösterdin. Köprüleri yaktın ve bir de hikayenin kötü adamı olarak çıktın. Yüzleşmek ve açıklama talep etmek. Neden böylesin, ne yaptım? Aramızdaki durumu konuşmalıyız. Bu cümlelerin her biri bir kadın kovucu gibidir. Onu savunmaya geçirirsin ve cinsel çekimi tamamen kaybolur. Onu memnun etmek için tüm rutinini değiştirmek. Müsait olmak için spor salonunu iptal etmek. O dışarı çıkmak isterse önemli toplantıları ertelemek. Arkadaşlarını bırakmak çünkü o arayabilir. Hayatının onsuz bir değeri olmadığını iletiyorsun. Sosyal medyada imalı paylaşımlar yapmak. Kıskançlık yaratmak için başka bir kadınla çekilmiş o fotoğraf. O üstesinden gelme sözü. O gece kulübü hikayesi. Acınası. Ne yaptığını tam olarak biliyor ve çocukça denemene gülüyor. O geri döndüğünde aşırı yatırım yapmak. İki hafta kaybolur, rastgele bir mesajla geri döner ve sen hiçbir şey olmamış gibi ilgi yağdırırsın. Kötü davranışı ödüllendiriyorsun ve bunun tekrarlanmasını garanti ediyorsun. Peki ya tamamen kaybolursa? Sana daha iyi bir soru sorayım. Sadece yalvardığında seninle kalan bir kadın mı istiyorsun? Sadece kendini aşağıladığında sana değer veren birini mi istiyorsun? Eğer peşinden koşmayı bıraktığın için kaybolursa seni asla gerçekten istememiştir. O senin ilgini, onayını, çaresizliğini istiyordu. Seni değil. Bu manipülasyon değil. Bu kendini korumadır. Bu onurdur. Bu, onun müziğine göre dans eden bir kukla olmak yerine duygusal hayatının kontrolünü geri alman demektir. Sana şimdi vereceğim protokol basit ama demir disiplin gerektirir. Tetikleyiciyi belirle. Mesajlara geç yanıt vermeye mi başladı? Buluşmaları mı iptal etti? Daha mı soğuk davranıyor? Kalıbı tanı. Durakla ve nefes al. Önümüzdeki yirmi dört saat içinde hiçbir şey yapma. Hiçbir şey. Sıfır. Mümkünse mesajlarını bile görme. Odağını yeniden yönlendir. Tüm bu kaygılı enerjiyi al ve üretken bir şeye harca. Spor salonu, iş, hobi, arkadaşlar. O hariç her şey. O temas kurduğunda sakin kal. Normal yanıt ver, aşırı heves gösterme. Nerede olduğunu sorma. Özlediğini belli etme. Onun çabasını değerlendir. Gerçekten yatırım yapıyor mu yoksa sadece hala tasmalı olup olmadığını mı kontrol ediyor? Sözlere değil, eylemlere bak. Orantılı olarak ödüllendir. Gerçek ilgi gösterdiyse aynı ölçüde karşılık ver. Aşırılık yok, çaresizlik yok. Bunu zor mu buluyorsun? Elbette zor. Daha zor olan ne biliyor musun? Onun arkadaşlarıyla sana gülerken kendi kuyruğunu kovalayan köpek yavrusu olarak bütün bir hayat yaşamak. Sıkıldığında kullandığı, daha ilginç bir şey çıktığında ise attığı adam olmakla yıllar geçirmek.
İlgi boşluğu bir doğa gücüdür. Enerjini çektiğinde bir boşluk oluşur ve doğa boşluktan nefret eder. O bunu hissedecek, sorgulayacak, anlamak isteyecek ve daha da önemlisi doldurmak isteyecek. Ama işte çok az kişinin anladığı sır bu. Bu onunla ilgili değil, bu seninle ilgili. Bu senin kişisel gücünü geri almanla ilgili. Onurunu, öz saygını. Peşinden koşmayı bıraktığında oyun oynamıyorsun, yaşıyorsun. Evrene zamanının değerli olduğunu söylüyorsun. İlginin bir bedeli olduğunu, varlığının bir ayrıcalık olduğunu, bir hak olmadığını. Peki ya gerçekten zor bir dönemden geçiyorsa, eğer ciddi bir şeyse bunu iletecektir. İlişkiye değer veren kadınlar gerçek bir şey olduğunda açıklama yaparlar. Sadece sınırlarını test edenler ise senin çıldırmanı bekleyerek sessiz kalırlar. Bolluk zihniyeti her şeyi değiştirir. Başka seçeneklerin olduğunu bilerek hareket ettiğinde, sana değer veren birini hak ettiğine gerçekten inandığında, onu bir kaideye oturtmayı bıraktığında oyun değişir. Tüm bunların ironisi ne biliyor musun? Sen ne kadar az peşinden koşarsan onlar o kadar çok senin peşinden koşmak isterler. Sen ne kadar az umursarsan onlar o kadar çok umursamanı isterler. Sen ne kadar az müsait olursan onlar o kadar çok müsaitliğini isterler. Ama bunu okuyup hala manipülasyon olduğunu düşünecek erkekler var. Oyun olduğunu. Dürüst olmadığını. Sana bir şey sorayım. Kendine değer vermen manipülasyon mudur? Ondan başka bir hayatın olması oyun mudur? İlgi kırıntılarını kabul etmemen dürüst olmayan bir şey midir? Çerçeve her şeyi belirler. Kendi çerçeveni koruduğunda şunu söylüyorsun. Bu benim gerçekliğim. Bunlar benim kurallarım. Bu benim değerim. İsteyen kabul eder. Kendi çerçeveni onunkine uydurmak için kırdığında ise şunu iletiyorsun. Benim kendi değerim yok. Senin istediğin şeye göre şekillenirim, ben harcanabilirim. İçsel onaylama ve dışsal onaylama. Kırık erkekler onun bakışında, dokunuşunda, onayında onay ararlar. Bütün erkekler ise başarılarında, değerlerinde, yolculuklarında onay bulurlar. Hangisi olmayı seçersin? Aralıklı pekiştirme. Kumarhanelerin neden bağımlılık yaptığını biliyor musun? Çünkü her zaman kazanmazsın, her zaman da kaybetmezsin. Ödül öngörülemez bir şekilde gelir. Sen her zaman müsait, her zaman yanıt veren, her zaman mevcut olduğunda öngörülebilir olursun. Sıkıcı, zevksiz. İlgin aralıklı, ayarlı, onun yatırımına orantılı geldiğinde ise bağımlılık yapıcı olursun. kırk yaşında bir yönetici tanıdım. Boşanmasından sonra kendisinden on beş yaş küçük bir kadınla tanıştı. Güzel, çekici ve tamamen tutarsızdı. Bir hafta saf aşktı, diğer hafta mesajlara zar zor yanıt veriyordu. Bana çaresizce geldi. Onu etkilemek için arabasını satmayı, o isterse şehir değiştirmeyi düşünüyordu. Ben dedim ki, her şeyi durdur. Şimdi kendine odaklan.
Direndi ama itaat etti. İki yıl ara verdikten sonra spor salonuna geri döndü. Bıraktığı N B A'ye yeniden başladı. Kenara ittiği arkadaşlarıyla yeniden bağlantı kurdu. Üç hafta sonra kadın gözlerinde yaşlarla onun ofisinin kapısındaydı. Neden değiştiğini soruyor, konuşmak için yalvarıyor, değişeceğine söz veriyordu. Adam ona baktı ve dedi ki, "Şu an meşgulüm, vaktim olursa hafta sonu konuşabiliriz." Kadın bekledi. Hafta sonu adam kuralları koydu. Ya onun ritmine uyacaktı ya da oynayacak başka bir aptal bulacaktı. Seçim senin ve şimdi. Her peşinden koştuğun, yalvardığın, tepki verdiğin gün ruhundan bir parça kaybedersin. Gönderdiğin her cevapsız mesaj, kabul ettiğin her bahane, aşılmasına izin verdiğin her sınır, içinde biraz ölürsün. Ya şimdi kontrolü ele alırsın ya da hayatının geri kalanını müziğe göre dans eden bir kukla olarak geçirirsin. Birinin duygusal sirkinin palyaçosu olarak, kadınların kullanıp attığı adam olarak. Ortadan kaybolduğunda yarattığın boşluk, boş değildir. Olasılıklarla doludur, güçle doludur, gizemle doludur. Ve onlar gizeme karşı koyamazlar. Artık tasmalı olmadığını kabul edemezler. Onların ilgisi olmadan nasıl hayatta kaldığını anlayamazlar. Ve o geri döndüğünde, çünkü bunu doğru uyguladığında her zaman geri dönerler, bir seçimin olacak. Onu kendi şartlarınla kabul etmek ya da gitmesine izin vermek. Ama bu sefer seçim senin, güç senin, çerçeve senin. Bunu okumakla harcadığın ve uygulamadığın her dakika kayıp bir dakikadır. Düşündüğün ama harekete geçmediğin her sefer kaçırılmış bir fırsattır. Her tereddüt anı onun kazandığı ve senin kaybettiğin bir andır. Şimdi başla. Bugün, tam şu anda. Telefonunu al. Onunla olan son konuşmana bak. Eğer son mesajı sen gönderdiysen ve o aynı yatırımla yanıt vermediyse dur. Başka hiçbir şey gönderme. Hiçbir şey. Kendin için bir şeyler yapmaya git. Herhangi bir şey. Şınav, koşu, okuma, iş. Ama onu takip etmek yerine seni inşa eden bir şey yap. Ve o kaygı vurduğunda, çünkü vuracak, WhatsApp'ı kontrol etme isteği belirdiğinde, sadece bir mesaj daha gönderme çaresizliği ortaya çıktığında unutma. Senin her sessizlik anın onun bilinçaltında bir çığlıktır. Zaman geçiyor. O hayatını yaşarken sen burada ilgi için acı çekiyorsun. Bu şimdi sona eriyor. Ya onların peşinden koştuğu adam olursun ya da kendi kuyruğunu kovalayan köpek olmaya devam edersin. Yorumlarda bana en son ne zaman çaresiz davrandığını söyle. En son ne zaman peşinden koştun, yalvardın, kendini aşağıladın ve bana şimdi az önce öğrendiklerinle nasıl farklı davranacağını söyle. Çünkü yarın o sınırlarını tekrar test ettiğinde ve edecek iki seçeneğin olacak. Her zaman tepki verdiğin gibi tepki verip aynı vasat sonuçları almak ya da ilgi boşluğunu uygulayıp onun senin hakkında bildiğini, sandığı her şeyi sorgulamasını izlemek. Seçim her zaman senindi. Sen sadece bunu bilmiyordun. Şimdi biliyorsun. Soru şu, bu bilgiyle ne yapacaksın?